Gecenin diğer maçında Alkolik Bilbao ile Çeltikçi City karşı karşıya geldi. Maçın başından sonuna kadar Alkolik Bilbao üstün olan taraftı ve rakibine ezdi geçti diyebiliriz. 15'e 3 gibi skorla kazanmasını bildiniz. Güzel goller oldu. İyi mücadele ettiniz. 3 puanı hanenize yazdırdınız. İsmail, senle başlayalım. Neler söylemek istersin?
Daha önceki maçlarda kadromuz tam oturmamıştı.
Evet.
Kadromuzun oturmasıyla iyi futbol oynamaya başladık. Sonuç olarak da 15'e 3 gibi yine güzel bir galibiyet aldık.
Evet.
Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Evet Batuhan, sen neler söylemek istersin?
Evet, bugün güzel oynadık. Daha iyi oynayabilirdik. Daha seri paslaşabilirdik.
Evet.
2 gün sonra maçımız var. Biraz da onu düşündük. Sarı kartlar da erken gelince birazcık
Takıma bugün 5 golle rakibe sen de yanıt verdin.
ileride oynadım ben de.
Evet.
Yani takım kaptanı olarak desteğimi elimden geldiğince bugün ama Berkay'a büyük bir alkış, bizim kalecimiz.
Evet, Berkay takımın en iyilerinden kendisi.
O da Berkay çok iyiydi bugün. <laughs> Alalım Berkay'ı. Berkay her şeyimiz yani.
Bitti. Evet. Galibiyetinizden dolayı tebrik ederiz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Önümüzdeki maçlarda başarılar dileriz.
Lig Bursa ekibine de çok teşekkür ediyoruz bu organizasyondan dolayı.
Teşekkür ederiz.